Sivas Kongresi açılıyor. Sivas Kongresi bin dokuz yüz on dokuz Eylül'ünün dördüncü Perşembe günü öğleden sonra saat ikide açıldı. Öğleden önce delegeler arasında bulunan ve öteden beri kendisini tanıdığım Husrev Sami Bey yanıma gelerek şöyle bir haber verdi. Rauf Bey ve başka bazı kişiler Bekir Sami Bey'in evinde özel bir toplantı yapmışlar ve beni başkan yapmamaya karar vermişler. Arkadaşların, özellikle Rauf Bey'in böyle bir davranışta bulunacağını hiç ummadım ve Husrev Sami Bey'in, açık söyleyeyim ki, biraz ağırcı olarak böyle yersiz sözleri bana ulaştırmaması için dikkatini çektim. Verdiği haberin doğru olamayacağını, arkadaşlar arasında yanlış anlayışlara yol açacak sözler söylemenin uygun olmadığını da sözlerime ekledim. Efendiler, ben bu kongrede başkanlık işine önem vermiyordum. Başkanlığa belki yaşlı bir kişinin getirilmesinin uygun olacağını düşünüyordum. Bu yüzden kimi arkadaşların da düşüncelerini sordum. Bu arada kongre salonuna girmezden önce koridorda Rauf Bey'e rastladım. Kimi başkan yapalım dedim. Rauf Bey hemen hemen coşkulu bir sesle önceden söylemeye hazırlanmış olduğu o andaki durumundan anlaşılan bir davranışla ve keskin bir dille "Sen başkan olmamalısın" dedi. Hemen Husrev Sami Bey'in verdiği haberin doğruluğuna inandım ve elbette üzüldüm. Her ne kadar Erzurum Kongresi'nde de benim başkanlığımı sakıncalı görenler var idiyse de onların ne biçim insanlar olduklarını açıklamıştım. Bu kez en yakın arkadaşlarımın da o anlayışta olmaları beni düşündürdü. Rauf Bey'e anladım, Bekir Sami Bey'in evinde aldığınız kararı bana bildiriyorsun dedim ve karşılığını beklemeksizin yanından uzaklaşarak kongre salonuna girdim. Kongrenin açılışından sonra ilk söz alan bir yüksek kişinin kongre tutanağına olduğu gibi geçirilen şu sözlerini işittik. Efendim, şimdi elbette başkanlık işi söz konusu olacak. Ben başkanlık görevinin birer gün ya da birer hafta sürmek üzere sırayla yapılmasını ve üye adlarının ya da temsil edilen il ve sancak adlarının baş harflerine göre alfabe sırasıyla yapılmasını öneriyorum. Efendiler, öyle şaşılacak bir denk gelişti ki bu, öneriyi yapanın temsil ettiği ilin adı da, kendi adı da alfabenin ilk harfi ile başlıyordu. Ben çağrıyı yapan kişi olarak bir söylevle belge elli dört, kongreyi açtıktan sonra geçici olarak başkanlık yerinde bulunuyordum. Bu neden gerekiyor efendim diye sordum. Öneriyi yapan böylece işin içine senlik benlik karışmamış olacağı gibi dışarıya karşı da eşitliği gözettiğimiz için iyi bir etki yapılmış olur dedi.
Efendiler, ben yurdun öneriyi yapanla birlikte bütün ulusun, hepimizin nasıl bir felaket çıkmazında bulunduğumuzu göz önüne getirerek kurtuluş çaresi olduğuna inandığım işleri bitmez tükenmez güçlükler ve engeller olsa da maddesel ve tinsel bütün varlığımla yürütmeye çalışırken benim en yakın arkadaşlarım daha dün İstanbul'dan gelmiş ve elbette ki işlerin iç yüzünü bilmeyen saygı duyduğum yaşlı bir kişinin diliyle bana senlikten, benlikten söz ediyorlar. Bu öneriyi oya koydum. Çoğunlukla kabul edilmedi. Başkan seçimini gizli oya koydum. Üç üyeden başka bütün üyeler oylarını bana verdiler.